Merhaba, ben Doktor Ceyda Hayretdağ. Egepol Hastanesi'nde nöroloji uzmanı olarak çalışmaktayım. Sizlere baş ağrısı olan kişilerin ne zaman bir sağlık kuruluşuna başvurmaları gerektiği hakkında kısa bir bilgi vermek istiyorum. Baş ağrısı bildiğiniz gibi toplumda en sık rastlanan sağlık sorunlarından bir tanesidir. Baş ağrısı kadınlarda daha sık olmak üzere her yaşta görebildiğimiz bir sağlık sorunudur. Baş ağrısı deyince aslında başımızın herhangi bir yerinde meydana gelen ağrı hissi olarak tanımlanır. Tabii ki bu baş ağrısı kişiden kişiye farklılıklar gösterir. Baş ağrısı Dünya Sağlık Örgütü'ne göre de aslında herkesin hayatının bir döneminde deneyimlediği bir şikayettir. Baş ağrısı genel anlamda baktığımızda bizim nöroloji polikliniğine başvuran hastalıkların üçte birini oluşturmaktadır. Ve baş ağrısı şikayetiyle gelen hastaları incelediğimiz zaman aslında yüzde doksan altısı iyi huylu baş ağrısı tiplerindendir. Yalnız yüzde dörtlük oran biz hekimlerin işte acil müdahale etmesi gerektiği durumlardır. Bu nedenle hangi durumlarda başımız ağrıdığı zaman bir hekime başvurmalıyız? Bunun altını çizmek istiyorum. Hangi durumlarda gelmeliyiz bir sağlık kuruluşuna baş ağrısı şikayetiyle? Başımız e, kronik olarak ağrıyor olabilir. Yalnız ağrıyan baş ağrımızın cinsinde, tipinde, şiddetinde değişiklik meydana geliyorsa, on yaşından önce veya elli yaşından sonra ilk kez ortaya çıkan ve çok şiddetli bir baş ağrısıysa, başımızın ağrısına eşlik eden inatçı kusmalarımız varsa, görme kayıpları oluyorsa, baş ağrısıyla birlikte dilimizde peltekleşme, anlamamızda zorluk, bilincimizde değişiklikler eşlik ediyorsa veya vücudumuzun herhangi bir yerinde uyuşma, karıncalanma veya güç kaybı eşlik ediyorsa, yine başı şiddetli ağrıyan bir kişinin nöbet geçirdiğini görüyorsak, işte o zaman bu semptomların eşlik ettiği baş ağrısı şikayeti olan kişilerin en yakın sağlık kuruluşuna en yakın zamanda başvurmaları gerekmektedir. Sağlıklı günler dileriz.